Ya Çağrı.
Evet.
Yavaş yavaş doluyor ya. Bir skill var abi. E'ye basılı tutuyorsun. O böyle var ya, bildiğin iki kat hızlı doluyor. Anladın? Biri seni vurdu ya.
Hı hı.
6-7 saniyede tekrar canlı doldurup devam ediyorsun.
Ya şey ölüyorum ya ben hemen. Uzaktan seni kaldırabiliyor o manada söyledim.
Hı, hı. Tabii canım. Bu bayağı etkili.
Direkt direkt ya.
Sağına dikkat et.
Geçiyor. Arabanın arkasında gördüm adamları.
Dene abi.
Bununla denemeyeyim kanka.
Pompalı mı var elinde?
Aha.
Pompalı mı var? Dur ben deneyim.
İçerideyim Süleyman.
Tamam.
Geliyorum.
Arkadan da geldi. Beni sıkıştırdılar. Öldüm ya. Adam görünmüyor ki ya. Kamufle olmuş orospunun evladı. Sakin oyna, alırsın. Eyle aynen lan, uzaktan kaldırma olsa o iyiydi ya. Adam altında, haberin olsun.
Hmm.
Aynen aynen aynen. Sağ.
Ya gör. O zombi mi o?
Zombi zombi zombi. Orada adam olsa zombiler onun üstüne gider. Öyle düşün. Kal öyle ya. Olmazsa bir anda beni kaldırırsın. Veya oyununu oyna abi. Siktir et beni.
Ya bunlar boss'u alınca görecekler beni, o sıkıntı.
Hmm. Adamlar bir alt katta bu arada.
Burada değil mi?
Yok. Bir alt katta adamlar.
Boss aşağıda mı?
En altta. Adamlar da orada. Bak karşıda merdiven var sağ. Ha orada. Dümdüz git. Adam bak orayı kapatmış, gördün mü?
Hmm.
Bomban var mı? Dene amına. Altta altta. Gördü seni adam şimdi. Çıkıyor, kaçıyor adam. Bana oyna. Oynayabiliyorsan bana oyna. Aşağıda şey var. Ufak tünel var böyle. Köpekler silahımı almış köpekler. Amına soktuklarım ya. Elimde silah yok la.
Boss'un olduğu yerdeler hala.
İçeride adam var.
Hmm.
Boss bir yere gitmemiş. Burada boss. Şurada adam orta katta. Ölme. Burada cam var.
Şurada adam. Yok hiç hit yemedim ki. Şu pencereden bakıyor Süleyman.
Gördüm.
Nereden dönüyor?
Orta o pencerenin önünde adam. Dikkat et oraya, oraya bakıyor. Şurada adam.
Solda yukarıdan sıktı. Tabanca.
Oynadın mı amına kodumun çocuğu? Oyna şimdi hadi. Bu solo mu lan? Arkadaşı burada.
Hmm.
Ayda içeride başka adamlar var. Başka adamlar da var. Başka grup da var.
Hı hı. Girek mi?
Dur.
Amına kodumu çocuğu ya. Oku var.
Yukarıda mı?
Aha oku var. Çaprazdan bakıyor. Sol çaprazda. Benim öldüğüm yerin pencerenin orada. Aynen orada. Heh, orada. Soldan yaklaşıyor duyuyorsun.
Biliyorum. Bana oynayalım gene. Can hemen var bu önünde. Al bu can bas.
Dayanıklılık var ya. Zaten full canlı.
Biri içeride Yağmalı abi şunları. Şu zombiyi öldürsene.
Biri burada. Biri de şurada dışarıda. Biri yakın ama. Duyuyorsun adamları.
Uzaktaki yaklaşıyor.
Ya karşı evdeler ikisi de.
İkisi de mi?
Karşı evdeler. Şurada. Bir de çok çömelerek yat. Yukarı. İçeride adam. Diğer adam içeride. Gel. İçeridekini öldürek. Yukarıda mı? Yukarıda çağır. Yukarıda biri.
Ha, yukarı nasıl çıkıyor?
İkisi de burada. Öldü. Diğeri aşağıda. 3 kişi adamlar.
Çıkıntıdan bakıyor delikten.
Tamam. Gel bakalım. Geri zekalı.
Orospu. <laughs> Amına koyayım ya.
Oynuyor muyum lan?
Oynuyorsun amına koyayım. Bu ne biçim oynamak?
<laughs> Ananı bacını sikeyim. O dışarıdaki piçler nerede? Beni sikenler. Oğlum bir arada kaldım var ya. Ay boşuna bir saat oynamadık. Hadi.
Ya hakkını veriyorsun. Piç vurdu beni.
Belliydi bu eşeğin burada bir yerde olduğu ya.
Bunun silahı nasıl? <clears throat> Ne bu?
Orta mermi atıyor ama onu da her mermide reload atman lazım.
Direkt.
Çağrı. Bu silahın özelliği kanamalı mermisi. Bak.
Hmm.
Onun kanamalı mermisi de iyi vuruyor bu arada.
Bak sen.
Ölemedik yine.
Şu gerizekalıyı kötü ölüyorduk ha. Bari.
Harbi ha.
Orada iyi moment aldım şöyle de. Vuramadı.
Bu niye kalkmadı?
Hı? O solo değilmiş. İçeride arkadaşı vardı ya onun. Seni öldüren vardı ya oklu.
Hmm.
Seni nereden vurdu lan o?
Buradan.
Şöyle buradaydın. Ha buradan mı vurmuş seni?
Hı hı.
Çok ince bakıyormuş. Ben buradan denk getirdim biliyor musun? Adam buradaydı. Pompalıyla vurdum ölmedi bak mesela.
Hmm.
Ay adamın pompalısı çok iyi Çağrı. Bu pompalı çok iyi bak.
Al, alayım mı?
Tabii tabii. En iyi pompalı o elindeki.
Aa, Darius.
Elindeki pompalı çok iyi. He, oyundaki en iyi pompalı o. Başka nerede adam vardı ya? Öldürdüğümüz. Beni öldüren piç vardı bir tane mavili. Gördün mü sen onu?
Şey dışarıda öldüğün zaman mı?
Ya he he he.
Yok.
Çok gıcık olduydum o ipne ya. Bunlar burada bir yerde öldü ya. Tarafta kimse yok. Bak elindekinin slug mermisi takıyorsun ya. O dediğim işte tüfek mermisi var normal. Daha uzağa vuruyor diye.
Hı hı. Hı hı.
Elindekini ona taktı mı var ya adamlar onu şey gibi kullanıyor. Yani çok güzel bir silah oluyor ondan sonra.
Şey uzaktan etkili oluyor, yakından da etkili oluyor mu?
Tabii canım. Ya slug mermisi bak yakından tek atmayabiliyor.
Çıkış orada değil mi?
Öyle bir sıkıntısı var. Slug mermisi taktığın zaman nişan alıp ateş edeceksin hep.
O slug dediğin hızlı giden mi oluyor?
Hayır hayır hızlı giden değil. Tüfek mermisi yani pompalı ama atıyorum normalde 15-20 metreye etkili ya.
Hı hı.
Slug mermisini takıyorsun 30 metreye kadar çıkıyor anladın?
Tamam bir deneyeyim onu.
Ya bir de mermiler mesela pompalıda şöyle atıyorum 1 metre yarı çapına vuruyor. Tamam mı? Öyle düşün. Slug'da 30-40 santime düşüyor yani öyle düşün.
Tamam. Deneyelim.
Daha toplu oluyor Slug'da merminin şeyleri, izleri. Ya o mermi tipi zaten her oyunda var ya. Slug.